Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım Nisan ayında sizi neler bekliyor arkadaşlar. Bakalım, e, dört tane deste var gördüğünüz üzere. Birinci deste, ikinci deste, üç ve dört. E, mavi taşı seçenlerle başlıyorum arkadaşlar. Bakalım sizi neler bekliyor. Öncelikle Nisan ayında e, biraz daha olaylara karşı tarafsız, zihinsiz kalmanız gerektiği veya böyle olacağınız e, mesajı verildi ve merkezinizde kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Geçmişi bırakmalısınız. Bakın, geçmişle ilgili konular gündeme gelebilir. Geçmişi bırak diyor artık. Ve e, burada düşünen kadın geldi. Beni izleyen dişiller, siz biraz araştırma yapmanız gerekebilir bazı konularla ilgili veya e, eril dişil fark etmez. Burada hayatınızda bir kadın e, size yardımcı olacak olabilir, rehberlik yapacak olabilir, araştırmacı, eğitimle alakalı birisi. E, bir döngü sizin için bitecek ve yeni bir döngü başlayacak Nisan ayında hayatınızın herhangi bir e, noktasında ve yani kariyer olur, sağlık olur, para olur, aşk olur. Bunlardan birinde bir döngü kapanıyor ve yeni bir döngü başlıyor. Ve hilekarlık geldi burada. Yani buna dikkat edin diyor. Nisan ayında hilekar bir takım insanlar etrafınızda olabilir. Bunlara dikkat edin. Asaların altılısı geldi arkadaşlar tarot kartlarından. Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım. Artık beklediğiniz haberler geliyor size. Ve burada baktığımda bir saniye. Arkadaşlar, burada baktığımda e, bu ikinci kişi olarak normalde söylüyoruz ama bazen bu siz de olabiliyorsunuz beni izleyen kişiler. Yani burada tutkulu, e, istediği şeyi veya kişiyi bekleyen bir kadın var diyebilirim ve burada e, her şey ilahi planla işliyor aslında. Her şey olması gerektiği gibi işliyor. Her şeyin bir zamanı var diyor. Bazılarınız için de evlilik e, durumları gündemde olabilir. Bununla ilgili haberleşmeler olabilir. E, ve büyük bir hayaliniz var ve bununla ilgili de başlangıç adımları olabilir Nisan ayında. Güç sende diyor melekler. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkulara dur de. Ve dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil diyor melekleriniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın birinci deste. Sevgili ikinci deste, kırmızı taşı seçenler, açılıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, tövbe edeceğiniz bir ay olacak ya da başlangıcında bir şeye artık tövbe ettiğinizi, e, öfkelen, çok öfke probleminizin olduğunu ve buna dair belki de tövbe edeceksiniz. Yani tövbe etmek derken evet, buna dair biraz daha kendinizi kontrol etmek, Bu size cennetin kapılarını açacak arkadaşlar. Ee, ruh eşiniz, ruh ailenizden birileriyle gündemde bunlar var. Yani bu kişilerle vakitler geçirebilirsiniz Nisan ayında. Ruh kapısı açılıyor. Gerçekten ruhunuza dokunan bir insanla tanışma olasılığınız da yüksek veya zaten tanıştıysanız da bu insanla güzel vakitler geçireceğiniz anlamına gelir. Romantizmin kapısı da açık çünkü. Ee, çözümler ilişkilerde size gelecek. Ve altıncı çakra, vizyon, görüş arkadaşlar. Üçüncü gözün açılması. Ee, baş melek Metatron'la çalışabilirsiniz. Ve burada baktığımda dinarların dokuzlusu geldi. Seni arayan alıcını ara. Dinarların dokuzlusu, para dokuzlusu, takdir edilme kartıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani biraz böyle çevreniz tarafından takdir göreceğiniz, bolluk bereket içinde bir ay olacak arkadaşlar. Burada blokajlar, yılanlar geldi. Ee, bir takım blokajlarınız varmış ve bir takım toksik insanlar, bir veya birden fazla yılan burada var ama bunun üstüne güneşi atması oldukça güzel geldi. Ee, yani bunların ortadan kalkacağını, artık etkilerinin azalacağını gösteriyor. Burada bir de bir eril var. Ee, bu özellikle bu yılan kişi veya bunun aracılığıyla size birileri toksik e, etki etmeye çalışıyorlar ve etkilemeye çalışıyorlar sizi. Ee, bu kişi de, yani dikkat edin bir erkek çevrenizde. Melekler diyor ki meditasyon yap. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak ve al. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren daha çok verecek. Burada yeşil taşı seçenler açılıma hoş geldiniz. Kırmızı taş, hoşçakalın. Yeşil taş. Burada eğleneceğiniz, arkadaşlarınızla, dostlarınızla bir araya geleceğiniz, şöyle gördüğünüz üzere ateş etrafında. Hem de Nevruz vardı kutlama. Belki işte bu kutlamayı, bu, gerçi bu bugün, dün müydü? Dündü bazılarınız için. Belki böyle bir kutlama gözümde canlandı. Ee, ama Nisan ayı diyoruz. Nisan ayında güzel vakitler geçireceğiniz, açık havada özellikle böyle kutlamalar görüyorum. Vicdan, yani vicdanınıza oynayan insanlar var arkadaşlar. Buna dikkat edin artık ve bir fincan çay, kuşkulu olacağınızı görüyorum. Ee, bazı şeyler konusunda kuşku yapabilirsiniz. Bakın, şefkatli bağlantılar, sevdiğiniz insanla veya insanlarla güzel vakitler geçireceğinizi söylemiştim. Ee, biraz daha bağlantılarınızın güçleneceğini görüyorum. Kişisel iyileşme ve mutluluğun kapısı sizin için açılıyor Nisan ayında. Ve altın tutan erkek burada, e, yani partneriniz olabilir veya burada çok ilginç dört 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 geldi. on dört otuz dört kırk üç. Altın tutan erkek, yani size birisi maddi olarak destek sunacak arkadaşlar.
Araba kartıyla birlikte eyleme geçmesi artık bir sizin veya bir şeylerin e, kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk diyor. Artık burada bir şeyler için eyleme geçmek durumu söz konusu. Bir şeyleri kesinleştirmek, e, kızgınlıklar, öfkeler varsa bunların artık kalkması. Eyleme geçmek yine geldi arkadaşlar. Belki de bir seyahat de olabilir bu. Eee... Yeni başlangıç, güzel başlangıçlar görüyorum. Ve halloldu, başardın diyor melekler. Bu olayı düzeldi bil, ilahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişme nedir? Gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin diyor ve başardın, artık zirvedesin, her şey geride kaldı. Hak ettiğin bu zirvenin tadını çıkar. Sevgili üçüncü deste, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Son deste sevgili beyaz taşı seçenler. Nisan ayında sizi neler bekliyor? Nisan ayında biraz daha kendinizi, kendinize mi? Bir şeylere ada, adamanız gerekiyor. Yani daha böyle ya da nasıl desem kendinizi daha hmm, bir kart alalım buraya. Adanmışlık neyle alakalı? Kendisi düştü. Kendi kendini kabullenmek. Evet, kendinizle ilgili, kişisel gelişimle ilgili. Kendinizi buna daha da adayıp, kendinizi kabullenmeye daha da adayacağınızı görüyorum. Ve zekanızı kullanıp mantıkla daha çok kararlar alacağınızı görüyorum. Ve cinsellik öne çıktı. Yani e, tutku ön planda diyebilirim. Kalp tutan kadın geldi burada. Yani aşk konuları gündemde olacak. Ama uzaklaşmak, yani aşkınızla ilgili belki de bulunduğunuz ortamdan biraz uzaklaşıp belli kararlar verip geri dönmek durumu söz konusu olabilir. Ya da değilse de bu tavsiye ediliyor. Çünkü dinlenme ve yenilenmeye ihtiyacınız var. Burada kupaların sultanı geldi. Yani yine aşkla ilgili varlıkları olan, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli bir yaşamın olsun. Yani burada kupa kraliçesi maddi manevi doyum anlamında geldi. Sembolik. Nisan ayında bunu etkilerini hissedeceksiniz. Bir eylem görüyorum. Eyleme geçeceğinizi görüyorum ve evet, dedikodular var burada. Nedir bu? Yani dedikodular derken daha doğrusu insanlar sizinle ilgili ne olmuş ne bitmiş haberleşiyor. Bunu da belki duyacaksınız bir şekilde. Çok da sizi etkilemiyor açıkçası. Ee, bir şeylerin daha detayına bakmanızı Nisan ayında size tavsiye ediliyor. Ve siz spiritüel olarak e, ya da hayatınızda bir şekilde bir level atlıyorsunuz arkadaşlar. Bir böyle değişim yaşıyorsunuz. E, araştır diyor melekleriniz ve evet diyorlar. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır ve evet, kalbindeki sorunun cevabı evet. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.